Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. 15 Kasım 2025. Bugünkü kaydım bugün Sayın Serdar Adalı ve Sergen Yalçın'ın yaptıkları basın toplantısı ile ilgili benim bazı düşüncelerim var. Onları sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bakın, benim kayıtlarımda isteyenler bulabilirler. Türk moderatörlerin ve Türk yorumcularının Türk futboluna verdiği zararla ilgili benim bir kaydım var. Lütfen onu açıp dinler misiniz? Bugün bir şeye daha şahit olduk. Bakın arkadaşlar, bizim basınımızda, yani yorumcuların içerisinde veya moderatörlerimizde, inanın arkadaşlar, Türk futboluna katkı sağlayacak %3, %4 kesim bir faydası olan kişiler var. Gerilerinin faydası yok. Diyeceksiniz ki ne alaka? Bakın arkadaşlar, bugün basın toplantısını izledik. Sonra basın toplantısı işte başkanımız ve Sergen Yalçın Rafa Silva ile ilgili gerekli yorumları yaptıktan sonra soru cevap bölümüne gittiler. Allah aşkına vakti olan spor severler, futbol severler, Beşiktaşlı olmak zorunda değilsiniz. Futbol severlere söylüyorum. Basın mensuplarının sorduğu sorulara bir bakar mısınız? Bir tanesinde diyor ki Sayın Serdar Adalı Başkanımız, ya bu soruya cevap verdim ya. Veya bir tanesinde Sergen Yalçın diyor ki Sayın Teknik Direktörümüz, ve biraz önce cevap verdim ya, dinlemediniz galiba. Veya bir tanesinde tekrar başkan diyor ki ama yani bu soruya bu şekilde nasıl cevap vereyim? Bakın arkadaşlar, ben basın yayın mezunu birisi değilim. Ben Beşiktaş Kongre üyesi, hem de doğuştan, doğum tarihiyle doğuştan Beşiktaşlı olan, bunu ilk kayıtlarımı belirten, sigorta acentesi olan kendi halinde bir vatandaşım. Evet, bir kongre üyesiyim. Ancak ben tekrar söylüyorum. Siz altyapıda, hani yorumcular, moderatörler diyor ya, altyapıya adamlar, işte adamları olanları sokuyorlar, şunu sokuyorlar. Gerçek hak eden futbolcular harap oluyor, kendini gösteremiyor, orada bile torpil var. Peki soruyorum size arkadaşlar. Sporla ilgili ve futbolla ilgili. Bugün yorumculuk yapan, moderatörlük yapan, bakın %95'ine söylüyorum bu lafı. Sizin içerisinizde torpille oraya gelenler yok mu? Yorumculuk yapanların içerisinde torpille oraya gelenler yok mu?
Eleştiriyorsunuz altyapıdakileri. O zaman bakın arkadaşlar, bugün hem de bayağı eski bir şekilde söylüyorum. Yorumculuk yapan, basında çalışan, gazete, görsel, yazılı basında çalışan arkadaşlar soru sormasını bilmiyor. Şimdi şu an aklıma geleni söylüyorum. Bir tanesi şu soruyu sorabildi mi? Saçma sapan sorular. Ben olsaydım şunu serdim. Sayın Serdar Adalı, kendisinin hala kendisi hakkında ibra edilip edilmemeyle ilgili, Beşiktaş'a verdiği zararla ilgili maddi anlamında yorumlar yapılan Fikret Orman döneminde Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde muhtemelen de hiçbir takım, Türk takımı bunu beceremeyecek muhtemelen, namağlup ve lider olarak çıkıp topladığı puanla da dörtlü lig usulündeki topladığı puan muhtemelen bir daha o rekor kırılamayacak şekilde olmuş bir Beşiktaş'ı, tırnak içerisinde söylüyorum, yaratmak Allah'a mahsustur ama bu takımı kurarken ne yaptınız Fikret Orman diye hiç sormayı düşünüyor musunuz Sayın Serdar Adalı diye cesaretli bir kişi bu soruyu sorabildi mi? Fikret Orman yanlışları vardı yoktu, hala onunla ilgili neler biliyoruz söylemiyoruz diyen nice eski Beşiktaşlılar veya Beşiktaş Kongre üyesinde olan nice insanlar var. Peki ben basın yayında çalışmadım, gazeteciliği bilmem. Sergen Yalçın'a bir taneniz şu soruyu sorabildi mi? Sayın hocam, siz bugün futbolcuları böyle çalışın, şöyle çalışın, benim futbolumda kayarak müdahale yoktur, benim takımım koşacak, teknik direktörüne saygı gösterecek, teknik ekibe, başkanına saygılı olacak, hem sözlü hem de imaen belirtiyorsunuz. Peki hocam siz Beşiktaş'ta 2 defa oynadınız, diğer takımlarda oynadınız. Siz şu an futbolculardan istediğiniz o saygıyı, çalışkanlığı siz kendi döneminizde yaptınız mı ki istiyorsunuz? Sizi araştıran yerli veya yabancı futbolcular sizin geçmişinizi araştırırsa sizin ne kadar büyük yetenek olduğunuz halde bu yeteneğinizi sergilemediğiniz için ona rağmen hala Beşiktaş'ta oynadınız. Ama ve lakin hiçbir zamanda tam bir profesyonel olmadınız. Bunun karşılığında futbolcularınızdan istediğiniz bu özveri ve profesyonelliği istemekte haklı mısınız diye bir basın yayın mensubu bu soruyu sorabildi mi? Arkadaşlar konuyu burada kapatırken şunu söylemek istiyorum. Bugünkü izlediğiniz basın toplantısında hemen hemen gazetecilerin sorduğu yaklaşık 25 toplam sorunun 23 tanesi birbiriyle aynıydı.
Türk futbolunun bir yere gelmesi için önce biz altyapıyı, yani basını, yayını ve moderatörleri, yorumcuları eleştireceğiz. Kendi öz eleştirimizi yapacağız. Ondan sonra futbol takımına gideceğiz. Saygılar, sevgiler. Bir dahaki kayıtta görüşmek üzere arkadaşlar.